Psikolojik içgörünün öncüleri, Müslüman alimler, Kindi, Razi, Farabi, İbn Sina, Gazali, İbn Rüşd, İbn Haldun ve daha niceleri. Biz bu videoda kısaca El-Kindi, Ebu Bekir Razi ve İbn Sina'nın birer kavramlarından bahsedeceğiz. El-Kindi, Psikolojik Sağlık ve Üzüntüden Kurtulma, Üzüntüden Kurtulma Yolları adlı eseriyle tanınır. Bu eserde kontrolsüz öfke ve şehevi arzuların yol açtığı nevrotik sorunlara değinmiş, keder ve olumsuz duyguların yönetiminde aklın ve dünyanın geçici doğasını anlamanın önemini vurgulamıştır. Dünyevi kayıpların üzüntü kaynağı olmaması gerektiğini, asıl değerin entelektüel ve manevi kazanımlarda yattığını savunmuştur. Ebu Bekir Razi, Ruh Sağlığı ve Hastalıkları. Ruh sağlığını akleden nefsin gazabi, öfkeli ve şehevi, arzulu, nefislere üstünlüğü olarak tanımlar. Kibir, haset, gazap, yalan, cimrilik, aşırı aşk gibi çeşitli ahlaki kusurları ve psikolojik rahatsızlıkları tanımlamış ve bunların tedavisi için akılcı yöntemler önermiştir. Kendini tanıma ve aklı bilgiyi kullanarak bu kusurların üstesinden gelmenin önemini vurgulamıştır. Kişilik ve karakter bozukluklarını psikolojik sorunlarla ilişkilendirmiş ve psikosomatik gözlemlere erken dönemde katkıda bulunmuştur. İbn Sina, Avicenna. İç duyular. Beyinde yerleşik olduğu düşünülen sofistike bir iç duyular teorisi geliştirmiştir. Ortak duyu, hissi müşterek. Dış duyulardan gelen verileri birleştirir. Musavvire çani hayal, duyusal imgeleri depolar. Vehim, nesnelerdeki duyusal olmayan anlamları, örneğin kurttaki tehlike, idrak eder. Hafıza, zakire. Vehim tarafından idrak edilen anlamları depolar ve hatırlar.